Kulların amellerinin neleri var? Kabul makamları var. Hatta sandıkları var. Tabi sandık deyince sizin nenenden kalma çeyiz sandığı değil yani, ceviz ağacından kalma. Bu artık o nasıl sandıklarsa onlar, nasıl makamlarsa onlar, efendim buralarda Allah Teala bunları ne yapıyor? Muhafaza ediyor. Mesela ahidname duası sabah akşam okunuyor. Veya insan günde bir kere bile okursa. Ahidname Allah Allah sözleşme. Onu o sandığa koyuyor. Onu kilitliyor mesela, mühürlüyor. O daha bir daha açılmıyor. Ne zamana kadar? Kulum gelsin diyor. Mahşerde diyor, senin benimle sözleşmen var, al sözleşmeni diye. Eyne ehlül uhud, sözleşmeli olduklarım nerede diyor. Bak. Sen şimdi taşerondan sözleşmeliden çıkayım da işte kadroya gireyim bilmem ne uğraşıyorsun. Ahirette de cennetliklerin kadrosuna buradan giriliyor. Neyle giriyor? Ahidname okuyor musun? <laughs> Yok. Dünyada göbeğin çatlıyor. Efendim, sözleşmeli olayım, yok kontratlı olayım, yok teminatlı olayım, yok sigortalı olayım, yok kadroya gireyim diye, değil mi? Sen ahirette cennete gireceklere şu anda kadro tertip etmişler. Ahidname. Nerede diyor benimle sözleşmesi olanlar? Kalksınlar diyor. Ancak ahidname okuyanlar kalkabilir. Allahümme fatıras semavati vel ardı alimel gaybi ve şehadetir rahmanirrahim. Allahümme inni a'hedu ileyke fî hadil hayatid dünya. Bu dünya hayatında seninle sözleşiyorum diyor. Seni şahit tutuyorum diyor. Bi enneke entellahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ve enne Muhammeden abduke ve rasulük. Senden başka ilah yok. Muhammed senin kulun ve elçindir. Felâ tekilni ilâ nefsi. Sen nefsimin eline beni bırakma. Fe inneke in tekilni ilâ nefsi tukarribni mineşşerri ve tubaidni minel hayr. Beni nefsimin eline bırakırsan beni şerre yaklaştırır. Beni hayırdan uzaklaştırır. Ve inni lâ esiku illâ bi rahmetike. Ancak rahmetine güveniyorum. Namazıma, orucuma da güvenmiyorum. Teravihime, hatmime de güvenmiyorum. Sadakama, zekatıma da güvenmiyorum. Ancak acımana güveniyorum. Fecal rahmeteke ahdelli tüveffînî ile yevmel kıyameti. İnneke lâ tuhliful mi'âd. Benle bir sözleşme yap ki diyor. Kıyamet günü karşıma çıkarasın, arada zayi olmasın diyor. Bu imanlı ölmeyi de garantiliyor bu iş. Çünkü sen imanlı ölemezsen bu ahitnamenin ne manası kalır? Kıyamette sana neyi teslim edecekler? Kafir ölene bir şey teslim edilmez ki. Bozmuş oluyor. Onun için ne buyuruyor? Nerede benimle sözleşenler? Ahitliler, sözleşmeliler kalksın diyor. Ancak ahidname okuyanlar kalkabilir. Ayet-i kerimede de bunun delili var. La yemlikûne şefaate illâ men itteheze inde'r-rahmâni ahda. Peygamberler şefaat edecek, alimler şefaat eder, şehitler şefaat eder. Kime eder?
Allah'ın izin verdiklerini edebilir. Allah'ın izin menzellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Onun izni olmadan kimse şefaat edemez. Emek izniyle şefaat var. Tabi var. E peki ama şefaati kime ederim izin diyor? Benle sözleşmeli olanlara şefaat ettireceğim diyor. Bu da Meryem suresinin ayeti. Şefaate malik olamazlar. En büyük peygamber olsa şefaat edemez diyor. Ancak eder. Kime eder? Benimle sözleşmeli olana eder diyor. Rahman'ın nezdinde ahit ittihaz ettin mi? Allah katında sözleşmeli misin diyor. <laughs> Allah Allah. Tabii kelime-i şehadet iman eden sözleşmelidir. Genel anlamda konuşmuyorum. Ama böyle özel bir dua var. Ahmed İbni Hanbel'de geçiyor. Bütün hadis kaynaklarında geçiyor bu. Efendi Hazretleri çok buna tavsiye ederdi ahidname diye. Şimdi hatta İmam Tavus tabiinin ulularındandır. Bu kadar sahabe görmüş. İmam Tavus büyük müçtehit yani. O dedi ki bunu dedi kefenime koyun yazın dedi. Onun için kefene yazı yazılır mı yazılmaz mı? Fıkıhta tartışması var. Bu tartışmada delil getiren alimler İmam-ı Tavus'un bu sözünü delil getiriyor. Çünkü tabiinin ulularından büyük müçtehit. Caiz olmasaydı o bunu vasiyet etmezdi. Kefenine, göğsüne bunu yazdırdı mübarek. Kefenin üstüne gelen yere, göğse gelen yere. Onun için bu hususta fetva da buradan çıkıyor. Daha da deliller var. Ahit alacaksın, sözleşeceksin. Sözleşirsen Mevla ile yarın ahirette işin rahat. Çünkü bu bir hatırlama mahiyeti taşıyor. Bir şuur veriyor. Yani insan sabah akşam okuduğun, esas 5 vakit namazdan sonradır hadis-i şeriflerde. Ama hadis-i şerifte sabah akşam buyuruluyor. Tefsirlerde geçer. Onların hepsi kaynaklarını tafsilatıyla belirttim. Şimdi bu yeni çıkacak dualarım, iki cilt bir arada çıkacak. Evvelcekinde bir tane rivayet almış geçmiştim. Çünkü şimdi öyle yapmadım. Mukayeseli yaptım bütün kaynakları. Şu rivayette 5 vakitten sonra ama şu rivayette sabah akşam var. Sabah akşam okuyan da kurtarır. Şu rivayette bir sabah rivayeti var. Bir rivayette var, bir kere bile okursa var. Yani vakit koymuyor. Bunların hepsini mülahaza etmek lazım ki hani insanlara da çok ben sabah akşam okuyamadım, 5 vakit okuyamadım falan diye bir evhamada bir lüzum yok vesveseye yani. Çünkü hadis-i şeriflerde genişlik varsa onları da beyan ediyorum. Şu anda onun için çok ilmi oldu. Altına faydalı malumat koyuyorum. Bazı 2-3 sayfa faydalı malumat. Çünkü hadisi tercüme edip geçince hadisin fıkhı ve manası tam anlaşılamıyor. Mecburen faydalı malumat koyarak hadisi inceledik. Onun için geciktik yani. Ona uğraşıyoruz. Ahidname orada çok güzel yerini buldu. Elhamdülillah.
Şimdi onun huzuruna demek kabul makamı. Orayı doğru anlayacaksın. Mesela ikinci kat semada, mesela arşta İlliyün diyor. İlliyün yani en yüce divan. Orada mesela işte Levh-i Mahfuz'da vesaire bir makam koymuş. Kabul olunan ameller oraya getiriliyor. Şimdi senin amellerin dosyalanıyor.
Bu dosyada mesela dualarım kitabında birkaç hadis-i şerif var. O hadis-i şeriflerde birinin adını ahidname deriz. Allah'ın Fatıra Semavat en azından sabah namazında mutlaka okumak lazım. Efendi Hazretleri hep devam ederdi. O ahidnamede mesela diyor ki bunu Allah Allah sözleşmeyi tazeliyor her sabah. Ya sen Allah'ımsın, senin ortağın yok. İşte ben gücüm yettiği kadar ibadet yapmaya çalışıyorum, beni nefsime bırakma gibi dualar mahiyetinde. Bu duayı diyor kim okursa diyor Allahümme fatıras semavat diye başlıyor. Uzun ama iki tanedir onlar. Efendim bu dua okuyup bitirdiği zaman diyor bu diyor mühürlenir diyor. Mühürlenir ne demek? O mühür bozulmaz. O duanın ibadeti şeyi Mevla'nın kabul makamına çıkar diyor. Ve orada kalır. Ne zaman kadar? Mahşerde mühürü açılacak. Yani mühüre dokunamazsın. Şeyde de var. Mesela Sübhanallah ve Sübhanallahil Azim'de de hadis-i şerifine var. Sabahın sünnetiyle farzı arasında tesbihleri okursa diyor felem yükser ilâmil kıyame. Kıyamete kadar o şey kırılmaz. Mühür kırılmaz diyor. Efendim bu dua mesela Ebu Bekir Sıddık'tan radıyallahu anh rivayet ediliyor. İşte namazın peşine 5 vakitten sonra olsa daha iyi olacak işte. Ben de biraz her 5 vakit okuyamıyoruz ama Efendimiz'den de biz Ruhul Beyan tefsirinden sabahları duymuşuz. Ama burada tabii namazın peşine diyor. Selam verince bu sözleri söylerse 138'de hadis-i şerif Dualarım kitabında 139. sayfada duanın okunuşu bitiyor. Bunu diyor ketebe melekün fi rakkin, melek bir deriye yazar. Fekateme mühür vurur bir hatemin. Mühürle mühür vurur diyor. O okuduğun şey sayfaya geçiyor. Sayfa çünkü mühür sayfaya vurulur. O sayfaya mühür basılır. Sümme rafa ilâmil kıyame. Sonra ne günah yaparsa yapsın. Dinden çıkmadıkça, mürtet olmadıkça, şirke düşmedikçe kıyamet gününe kadar kaldırır o şeyi, mühürlüğü. Mühür bozulmaz, daha bitti. Yani ne kadar günah sonra yapsan da onun sevabını bozmayacak. Yine bir şeylerin kalacak sana ahirette. Çünkü bu duanın özelliği bu. Hakim-i Tirmizi rivayet ediyor bunu. Bunu mühür vur diyor. Allah Teala onu kabrinden kaldırdığı zaman câül melek, melek mezarda gelir mahşere ve ma'ul kitap, o kitabı da böyle yazı mühürlü getirir. Yunadi derler. Eyne ehlül uhud? Nerede Allah Allah ahit yapanlar, sözleşmeliler? Hani şimdi de var ya, ne diyorsun ona? Ya işçiler uğraşıyor ya belediyede kadroya girmek için. Sözleşmeli var, yazışmalı var. Kadro, yani kadroya girmeye uğraşıyorlar. Şimdi öbürleri mühürsüz ya. Mühürsüz dilekçe kabule işleme konmamış. Ha, işleme konmamış adama Ya çıkar ya çıkmaz karşına. Yani ya kadroya girersin ya giremezsin. Bir şey belli değil. Ama bunlar kadroya girmiş. Çünkü neden? Mühür bozulmuyor kıyamete kadar. Bu dua yok yana. Deniyor ki eyne ehlül ud hatta ütfa'ile. Sözleşmeliler nerede? Ahdi verilecek. Sözleşmesi var. O da dua budur diyor. Yani burada zaten diyor ki ya Rabbi nefsime beni bırakma diyor. Ancak rahmetine güveniyorum diyor. Bana rahmetini söz ver diyor. Kıyamet günü o sözü de karşıma çıkart diyor. Sen sözünü bozma. Tabi öncesinde Allah'ımı fatıra semavat vel ard alimel gaybe şehadeti rahmanirrahim. Allah'ımız methediliyor, zikrediliyor. Öyle. Yani hiç olmazsa sabah namazı Efendimiz sabahtan okurdu bunu. Yani Ruhul Beyan'daki rivayette ben sabah diye biliyorum. Yine bakalım kaynağı da. Ama Hakim-i Tirmizi'de buradaki lafızda namazın peşine diyor işte. 5 vakit keşke okuyabilsek. Hiç olmazsa sabah oku ya. Bu cep dualarında da var bu. Bunlar. Hepsi var. Hangi numarada bilmiyorum. Cepten de duanın numarasını söyleyebilirseniz insanlara söyleriz. Koca kitabı yanında taşıyamıyorlar. Bu duanın numarasını söylerim. Ders devam ediyorken şimdi buluruz. Şimdi şeyde de var. Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallah azim, estağfurullah öyle hatırlıyorum. Onu da bulursunuz. O da mühürleniyor. Kıyamete kadar mühür kırılmıyor. Şimdi onun için Allah'ımızın huzuruna mühürlü sayfalar getiriliyor, konuyor. Yani Mevlamızın huzuruna deyince anlamıyor. Şöyle önü yok aşağı. Mekandan münezzeh, kabul makamına. Fekul tebareke ve teala. Allah Teala buyuruyor. El kuvazi. Şunları atın. Bu dosyalar kabul değil. Red. Şimdi mühürlülerin de hepsi kabul değil. Anladın? Şimdi mesela bu hadistekinde ne var? Kıyamet gününe kadar dokunulmuyor. Kesinlik var. Sübhanallah ve hamdi'de ne var? Kıyamete kadar kırılmıyor var. Şu başka amellerine de mühür vurulabilir. Ama mühür vuruldu, sen ameli bozdurdun. Ama bazı hadislerde ne diyor? Kıyamete kadar dokunulmuyor. Kıyamete kadar dokunulmayınca ne oldu? Bozamadın onu yani. Ne günah etsen bozulmuyor demek. Sevabı kaldı. Mevla buyuruyor şunları atın. Vekbelu aci, şunları kabul edin. Şunları atın, şunları kabul edin. Şunları atın, şunları kabul edin. Fetekul melâketü, melekler diyorlar. Ve izzetike ve celalike, izzin celalin hakkı için. Yani senin şerefine yemin ederiz. Ma ra'eyna. Biz görmedik illa hayır. Biz senin huzuruna, kabul makamına getirdikse kötü olsa zaten getirmezdik. Biz ancak hayır gördük. Yani dış görüntüsünü amelin, ibadetin tamam gördük. Noksansız gördük, eksiksiz gördük. Biz ne bilelim yani sen atın buyuruyorsan atarız. Biz anlamadık. Bir hayır gördük. Feyekulullah azze ve celle. Mevla buyuruyor. İnnâdâ. Şunlar var ya şu dosyaların içindekiler. Mesela dolu namaz gelmiş, oruç gelmiş, hac gelmiş. Tabi ahidname gelmiş. Sabah tesbihleri gelmiş falan. Onlar da işte haccı attırıyor. Diyelim şu namazı atın, şunu atın.
Çünkü bu amel kâneydi li gayri veci. Benim zatımdan başkası içindi. Zatım için değildi. Yani benim için yapılmamış. Şimdi şunu diyorum. Şimdi ahidname okuyacağız. Tamam. Sen şimdi namaz bitti. Böyle millete şey ederek, böyle işiterek Allahümme fatıras semavat falan niye hava atıyorsun? Yani sanki siz bilmiyorsunuz ben neler biliyorum, okuyorum. Bu Allah için olmaz ki arkadaş. Efendim burada sayfa 32'de cep kitabı yaptık dualarım. Cebinizde taşıyın diye. Mübarek koca kitabı taşıyamazsın. Virdin zikrin kalmasın. Yola gidersin, arabada olursun da. Sayfa 32'de 68 nolu. Arapçadakini koyuyoruz. Sayfa 32'de 68 no. Sonra faziletlerinin yazdığı yerde de bakalım. Aynı olması lazım herhalde. Sol taraftan, Türkçe tarafından da faziletlerini yazdım ya. Ha, 68. Bak burada yazıyor. 15'te de şeyini yazıyor. Bu ahitnameyi 5 vakit okuyana kabirden kalkınca bu ahdi yani sözleşmesi aynen teslim edilerek cennete girer. Sabahleyin bir kere de olsa terk edilmemelidir. Kendime de pay çıkarıyorum işte sabahleyin bir kere <laughs> dedim ya şimdi. Ben Ruhul Beyan'da biliyorum sabah diyor. Onu da bulursak iyi olur. Kitaptan rivayet olmamış da ben onu diyemem sabah. Ama Efendimiz'den öyle duydum ve gördüğümü de hatırlıyorum. 68'de cep dualarımda işte mühürlülerin de hepsi kalmıyor kıyamete kadar. Atın bunu diyor. Mühürlüler geliyor. Şunu atın, şunu bırakın. Şunu atın, şunu kabul edin. Ya Rabbi biz hep hayır gördük, hepsini getirdik. Bu benim için değildi Allah buyuruyor Celle. Ve inni şüphesiz ben la ekbelu. Kabul etmem illa ma ancak o ibadetleri, zikirleri kabul ederim ki übtüğiye talep edildi bi onunla vecihi benim zatım. Hangi amel sırf benim zatımın rızası için, zatımın rızası kastedilerek, hedeflenilerek yapıldıysa onu kabul ederim. Geri kalanı attırırım Allah. İhlas, ihlas, ihlas. Yani mesela ahidname var. Sayfasını şimdi diyemeyeceğimse o ahidname sabah akşam okunuyor. Beş vakitte okunsa daha iyidir ama en az sabah Allahümme fatıras semavat diye başlıyor. Mesela onda bir özellik var. Diyor ki bu kelimeyi okuduğu zaman bu mühürlenir diyor. Bu mühürlenir, kimseye dokundurulmaz diyor. Kıyamet günü gelip hatta yuvafa biha sahibu yevvel kıyam. Kıyamet günü gelip sahibi Allah'la yaptığı bu sözleşmeyi kavuşuncaya kadar hiçbir şey onu bozduramaz. Şimdi burada bir şey var. Bazı ameller var. Kul hakları ondan alamıyor. Burası çok önemli. Bunlar ben duaların kitabında mesela o mühürlü ameller meselesi var. Sübhanallah ve hamdi, Sübhanallahil azim, estağfurullah ve etûbü ileyh. Sabah işte güneş doğmadan 100 kere, özellikle sünnetle farz arasında. Mesela orada ne diyor? Bu diyor mühürlenir diyor, arşa asılır diyor. Sahibine bulana kadar bozulmaz diyor. Bu demektir ki kul hakları kapsamına girmiyor. Yani şöyle, adam alacaklarını diğer amellerden alabiliyor. Buna dokundurulmuyor. Çünkü neden? Hepten adam gümbürdü cehenneme gidecek çünkü.
Bazı şeyleri Mevla saklıyor. Bu hadis-i şeriflerdeki sır buymuş meğer. Ben de bunu zamanla anladım yani. Mesela işte sabah akşam la ilahe illallah ve la şerike le, dünya kelam konuşmadan, namaz vaziyetini, ayağını, halini bozmadan okursan diyor. Mesela la enbeghi li zembin en yudrikuhu ille şirke billah. O adam diyor ne günah işlerse işlesin Allah'a ortak koşmadığı sürece, yani dinden çıkıp mürtet olmadığı müddetçe o günah, hiçbir günah diyor bu sevabı bozduramaz. Bak hiçbir günah diyor. Gavur olmadı mı? Olmadı. O 10 la ilahe illallah ve la şerike le'nin sevabı kalıyor ona. Yani bu çok önemli.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühu. Aziz ve kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bugün sizlere değerli alimlerimizden Cübbeli Ahmet hocamızın tavsiye ettiği, ümmetin istifadesine sunduğu ve pek çok müminin manevi hayatında önemli bir yer tutan ahidname duasından bahsedeceğiz. Bu dua, sabah ve akşam vakitlerinde okunması tavsiye edilen, kulun Rabbi ile ahitleştiği, nefsin şerrinden korunup ilahi rahmete sığındığı müstesna bir niyazdır. Hocamızın bu husustaki açıklamaları, duanın önemini ve faziletlerini en güzel şekilde izah etmektedir. Şimdi bu kıymetli duayı ve Türkçe mealini sizlerle paylaşıyoruz. Ahidname duası. Allahümme faturas semavati vel ardı alimel gaybi ve şehadeti. İnni ahedu ileyke bi enni eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Ve enne Muhammeden abdüke ve rasulüke ve inneke tekilni ila nefsi tukarribni mineşşerri ve tubaidni minel hayri ve inni la esigu illa bi rahmetike fecalli ahden tufinihi yevmel kıyameh. İnneke la tuhlifül mi'at. Ahidname duası Türkçe anlamı. Ey semavatı ve yeri yaratan, gayb ve şehadet alemlerini bilen Allah'ım! Ey Allah'ım! Bu dünya hayatında senden başka bir ilah olmadığına ahdediyorum. Sen birsin ve ortağın da yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senin kulun ve Resulündür. Beni hiçbir halde nefsimle baş başa bırakma Allah'ım. Eğer beni nefsime bırakırsan şerre yaklaştırır ve hayırdan uzaklaştırır. Ben hiçbir şeyime güvenmiyorum. Ancak senin yüce rahmetine güveniyorum. Seninle ahd ediyorum. Şüphesiz ki sen vaadinden dönmezsin.
Bu duayı her sabah ve akşam okumakla nefsin tuzağından korunup Rabbimizin rahmetine sığınabiliriz. Allah Celle Celaluhu ahdine vefa gösteren kullarından eylesin. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ahidname duasının faziletleri hakkında şu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ebu Bekir Es-Sıddık radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her kim namazlardan selam verdikten sonra bu kelimeleri söylerse, bir melek onları bir sayfaya yazıp mühürledikten sonra kıyamet gününe kadar açılmamak üzere göğe kaldırır. Allahu Teala o kulu kabrinden dirilttiği zaman o melek o sayfayla beraber gelerek bu ahitlerin ehli, bu sözleşmelerin sahipleri nerededirler? Gelsinler ki ahitleri kendilerine teslim edilecektir diye nida ederler. İbn Mesud radıyallahu anh'den rivayet edilmiştir. Allahu Teala kıyamet gününde meleklerine şüphesiz şu kulumun benim yanımda bir ahdi vardır. O sözümü ona ifa edin, yerine getirin buyurur. Ve bu ahidnameyi herhangi bir zaman diliminde okuyan o kulunu cennetine girdirir. Lokman Hekim oğluna şöyle nasihat ederdi. Oğlum, dünya derin bir denizdir. İçinde çok insan boğuldu. Onun için ona açıldığın zaman bineğin Allah korkusu, yelkenlerin tevekkül olsun. Böylelikle umulur ki boğulmaktan kurtulursun. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Şu altı şey kimin kalbinde olursa cenneti kazanır, cehennemden uzaklaşır. Allah'ı tanır ve ona hakkıyla kulluk eder. Şeytanı bilir ve ona isyan eder. Hakkı bilir, hakka tabi olur. Batılı bilir ve ondan kaçar. Dünyayı bilir ve onun nimetlerinden yüz çevirir. Ahireti bilir ve onu ister. Hasan Basri şöyle buyurmuştur. Ne mutlu o kullara ki dünyayı bir emanet kabul etmişler, isteyene bırakmışlardır. Mesuliyetten kaçmışlardır. Fudayl şöyle dedi. Şu ayeti celile beni çok düşündürdü. Biz kullarımızın hangisi iyi amel işleyecek diye denemek için yeryüzünü zinet halinde yarattık. Şüphesiz biz onu kuru bir toprak parçasına da çevirebiliriz. Kehf Suresi. Senin dünyadaki nasibin bir günlük gıdalarındır. O halde öğünlük gıda uğruna kendini helake sürükleme. Kendini dünya malına karşı oruçlu kabul ederek ahirette iftar et.
Zira dünya malının sermayesi nefse uymak, kazancı cehennemdir. Bir zata zamanı nasıl görüyorsunuz diye sordular. O kişi bedenleri yıpratır, ümitleri yeniler, ölümü yaklaştırır, güveni ve hedefleri uzaklaştırır dedi. Ve yine ona tamahkar olanların durumu nedir diye yeniden sordular. O da dünya nimetlerine dalanlar yorulur, arkasından gidenlerin ahiret nasibi kaybolur dedi. Bir şair şöyle diyor: Yaşarken dünyayı öven bir kişi fazla gün geçmeden kınayacaktır. Dünya sırt dönse özlem artacak. Dünya yüz verirse dert artacaktır. Ben dünyaya gelmeden bu dünya vardı. Hikmet ehli biri, o yok olduğu zaman da ben üzerinde olmayacağım. Dünyada yaşamaktan hoşnut değilim. Ama çıkar yolum da yoktur. Zira dünya nimetleri, pintilik, keder ve suyu bulanıktır. Onun nimetleri insanın başına belalar getirir. Süfyan-ı Sevri dedi ki, dünya nimetleri adeta lanetlenmiştir. Zira hep ehli olmayanların eline geçer. Süleyman Darani dedi ki, dünya nimetlerine tutkun olana ne kadar verilse, yine daha çoğunu ister. Ahiret nimetlerine tutkun olana ne kadar verilse yine ister. Aslında ikisinin de sonu yoktur. Rivayet edildiğine göre adamın biri Ebu Hazm'a gelerek evim olmadığı halde dünya sevgisinden dolayı kendimi sana şikayet ediyorum dedi. Ebu Hazım, Allah'ın sana bağışladığı nimetleri helal kazançtan ve herkesin hakkına riayet ettiğin sürece dünya sevgisi sana zarar vermez. Ebu Hazm'ın böyle demesinin şu hikmeti vardır. Zira adamı dünya sevgisinden dolayı kınasaydı, o adam çok üzülür ve dünyadan el etek çekerek ölümü bekleyebilirdi. Bundan korktuğu için böyle demiştir. Yahya İbn Muaz şöyle dedi: Dünya şeytanın mağazasıdır. Ondan bir şey çalmayınız. Zira o sizi arayarak bulur. Ebu Hazım dedi ki, sakın dünya nimetlerine aldanmayınız. Büyüklerimizin şöyle dediğini bana söylediler. Dünya nimetlerine ehemmiyet veren kişi ahiret günü mahşerde durdurulur ve ona şöyle denir: Bu adam Allah'ın çirkin gördüğünü yüceltti. İbn Mesud dedi ki, dünya insan için bir misafirhane, dünya malı kişiye bırakılan bir emanettir. Yolcu sabah orayı terk eder, emanetçi emaneti sahibine verir. Lokman Hekim oğluna şöyle söyledi: Ey oğulcuğum! Ahiretin için dünyanı sat. Her ikisini de kazanırsın ama dünyan için ahireti satma, her ikisini de kaybedersin.